Galatasaray haftanın başında e, kalecinin kurtarışlarından dolayı skoru iki sıfırda bıraktı ama bu akşam Bodrumspor'un kalecisi harikalar yarattı. Ama her şeye rağmen galip gelen,
Souza, Diego Souza.
evet, galip gelen istediğini alan, üç puanı alan bir Galatasaray vardı. Çok da normaldi. E, kabullenmek lazım. Aradaki fark çok büyük e, Galatasaray ile Bodrumspor oyuncular arasındaki. Ama olan oldu. Şimdi Galatasaray bu akşam sıfırı aldı, skoru aldı, üç puanı aldı. Fenerbahçe'nin oynayacağı maçı bekleyecek, bakalım Fenerbahçe ne yapacak bu hafta deyip e, hayatına devam edecek. Hayat devam ediyor. Kolay mıydı maç? Evet. E, golü bulmakta zorluk vardı. E, tabii Bodrumspor haddini ama e, Bodrumspor Mourinho'nun oynattığı gibi e, oynatmak istedi takımını ama e, olmadı. Galatasaray üstesinden geldi. Çok pozisyon buldu. Kaleciyi bir türlü geçemedi ama Torreira'yla e, gol iyi oldu. İyi, iyi bir vuruştu. E, sonrasında da Sanchez'in golü geldi. Skor iki sıfırla bitti. Evet, top sende Yücel.
Kral istersen istersen ben evet kral. E, Süper Lig'de otuz ikinci haftanın açılış maçında lider Galatasaray sahasında Bodrum Futbol Kulübü'nü ağırladı. Galatasaray Samsunspor karşısında aldığı galibiyetin ardından Bodrum karşısında da hata yapmayarak zirvede puan farkını garanti, garanti altında tutmak istiyordu. üç galibiyet bir beraberlik ile dış sahada son dört maçını kaybetmeyen Bodrum Futbol Kulübü ise bu seriyi zorlu deplasmanda sürdürmenin peşindeydi. Ancak e, gördük ki Mourinho'nun yardımcısı Moraes, o da Mourinho gibi otobüsü çekti ve Galatasaray'ı bekledi. Galatasaray adeta e, Bodrum Kalesi'ni abluka altına aldı e, ve inanılmaz derecede istatistiklerde öndeydi. Zaten e, hemen maç önü e, istatistiklerde son beş maçında Galatasaray'ın dört galibiyeti bir mağlubiyeti vardı. E, Bodrumspor'un iki mağlubiyeti, iki galibiyeti, bir beraberliği vardı. Ve iki takımın kral yaptığı bugüne kadarki bir maç var. Onda da Galatasaray bir sıfır e, Bodrum'da galip geldi. Bir gol e, attı Galatasaray bu maçta. Ardından diğer analizimiz, e, bu da çok önemli. Bu maç e, birinci ile on dördüncünün maçıydı. yetmiş yetmiş bir gol atmış, yirmi dokuz gol yemiş bir Galatasaray. Karşısında yirmi üç gol atmış, otuz üç gol yemiş bir Bodrumspor var. E, Moraes'le bile birlikte toparlanan, e, toparlamaya çalışan bir Bodrum e, takımı var. Saha dizilişleri, hemen onlara bakalım. Saha dizilişleri geldi. Her iki takımın e, saha dizilişi beş dört birdi e, Bodrum'unki. <clears throat> Okan Hoca'nın Galatasaray'ı dört iki üç birdi. Geçen haftaki Samsun maçının e, ilk on biriyle sahada herhangi bir değişiklik yapmadan oyuncularını sürdü kral.
Gidelim ve e, işte Sara ortalıyor. Torreira Süper Lig'deki ilk kafa golünü atıyor. Ne diyorsun bu gole kral?
Güzel e, duran top. E, çok iyi bir e, değerlendirme yapıyor. Bu boyuna rağmen çok iyi olan Torreira'yı kutlamak lazım. Ön direkte yakalıyor. Çok sert. Kalecinin ayağının dibine vurduğu zaman kalecinin vurduğu zaman öyle bir toplarda iş öyle kolay değil işte. Kaleci son hamlesini yapsa bile topu kurtaramıyor. Torreira'nın vuruşu güzel. E, durduğu yer güzel. Timingi güzel. Kutlamak lazım. Niye diğer uzun boylu e, derse işte timingde zorlanmalar var.